Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Skyblock oynuyoruz arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kesinlikle abone olmayı, like atmayı ve yorumlara yorum atmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Öncelikle her gün bir video. Bugün günlerden ne? Perşembe. Yani bunu da söyleyeyim, bugün atacağım. Bugün bir video atacağım, yani bu videoyu atacağım. Yarın başka video. Büyük ihtimal bunun ikinci bölümünü atarım yarın da. Yani güzel olacak diye düşünüyorum. Sesimin normalde bir tane parkur haritam vardı. Sesim çok bulanık çıkmış diye atmadım. 3 bölüm sürmüştü normalde. Sesim çok bulanık çıktığı için atmadım. Gerçekten çok bir yerde sesim duyulmuyordu. Şimdi inşallah duyuluyordur. Skyblock'a girmesini bekliyoruz bu arada. Like atmayı unutmayın. Ama bugün arkadaşlar, bugün Perşembe, bugün Zengin vs Fakir ikinci bölümü de atabilirim. Birinci bölümü arkadaşımın kanalında. Onun ismini de unutmazsam açıklamaya koyarım. Hatta büyük ihtimal unutmam. Zengin vs Fakir'in üçüncü bölümünü istiyorsanız o da arkadaşımın kanalında olacak. Dördüncü bölüm bende. Yine beşinci bölüm yine onda olacak. Üçüncü bölümü ve devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hatta bugün büyük ihtimal bu videoyu atarım. Veya hatta hayır ya, bugün şey atalım. Bugün Zengin vs Fakir atalım. Yarın yani cuma günde bu videoyu paylaşırım sizinle size. Bekliyoruz. Hatta arkadaşlar her gün iki video olabilir çünkü bazen çok sıkılıyorum. O yüzden videoda çekebilirim her gün iki video. Dünya oluşturmasını bekliyoruz. Dun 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 ve geldik. Önce böyle bir yerde başlıyoruz arkadaşlar. Sonra start tuşuna bastığımız gibi başlıyoruz. Şöyle geçelim. Bu map'i indirdiğiniz için teşekkür ederim diyor. Yapan kişi Games'miş ve YouTube URL'sini vermiş. Şimdi bence normal olsun ya. Yani zaten normalde. Ve <laughs> start yazmaya çalışmış. Ve hemen girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir of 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 of. <laughs> Gördüğünüz gibi böyle bir yerde başlıyoruz. Bir sürü ada var. Gerçekten güzel olacak ya. Hadi bakalım. Önce Minecraft'ın biraz sesini kısayım. Hemen başlayalım şimdi. Önce bir kitabı alalım. Daha şunları bir alalım. Şunları yine şalkıra koyalım. Tamam. Kitaba bakalım. Yine bu yapıyı indirdiğiniz için teşekkür ederim diyor. Toplamda 14 tane ada varmış. Nether ve End'e Nether ve End dedi diyor, onu anlamadım. Nether ve End herhalde adalarda varmış. Hatta End arkadaşımdan görmüştüm. Shop'un arkasındaki adada. Neyse yine biz okuyalım. Dur. Evet, shop'un arkasındaki haritada. Burada bir yerde Nether gözükmüyor. Büyük ihtimal birine gittiğimiz zaman onun arkasına gireceğiz. Burada kutup ayıları var. Arkadaşımdan biliyorum. Ona da çekmiştik. Şimdi ilk olarak bir odunumuzu toplayalım. Bugün bir 4 bölüm, 3 bölüm çekerim ya ben bu. Çok eğleniyorum çünkü arkadaşlar. Yani güzel oluyor. Videomu editlemek aslında videoyu ben editleyerek atıyorum. O yüzden her gün bir video olmuyor. Mesela önceki videom hep müzikle falan olmuştu. O yüzden genellikle her gün bir video olmuyor. Ama yani editleyerek çok video atmam. O sayede de daha her gün video atarım. Şimdi şuna bir kıralım abi. Oo, jalkırı kıramam. Crafting table koyalım buraya. Çeksin de alalım. Crafting table'dan bir tane kazma yapıp etrafta kazma yapıp şurada taş var. Hop oraya kazmayayım. Tamam. Buradan sonra bitecek. O yüzden bundan sonra bitiyor mu? Bitiyor. Ama şurada bitmiyor. Tamam. Yerin altındaki taşları toplayalım. Yerin altındaki derken kendimi Survival'daymış gibi hissettim. Bu arada arkadaşlar Survivor haritası daha başlatacağım. Oha su. Lan su. Ya sen bir dur ya. Lan lan. Ne oluyor oğlum? Kapatalım şurayı da. Ne oluyor lan? Kapat kardeşim burayı da. Heh. Biz bir yukarı çıkalım. Ne oluyor lan? Generator çalışıyor mu? Dur. İnşallah çalışıyordur. O tamam çalışıyor. Güzel. Abi ne oldu orada ya?
Biz orayı şöyle bir kapatalım. Şimdi şuradan taş kılıç, taş balta ve taş kazma yapalım. Bunları şöyle bir yerleştireyim. Kendimi Survival'daymış gibi hissettim lan. Ben bunu niye yaptım ki aslında? Çok boş bir şey için yaptım. Şimdi buradan başka bir adaya gitmemiz lazım. O yüzden biraz taş kasalım. Hatta şöyle boşluk yapayım ben kendime. Ya. Oha la. Boşluk kazayım dedim. Yere çakıldım. Ha, generator'a bir şey olmadı. Su alttan doğuyor. Ay, su alttan da gidiyor. Ama generator'a bir şey olmadı. Bakın kaç tane toplamışız. 14. Biraz daha toplayalım. Şöyle. Hadi hızlı gel. Hızlı taş gelsin. Hızlı hızlı hızlı. Aynen böyle. Aynen öyle. Ama böyle yapınca da çoğu lava gidiyor. Olsun, en azından daha fazla toplayalım. Evet, devam edelim. Hızlı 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 hızlı. Aa, böyle yapacağım artık ama suyun içinde. Çok fazla oluyor. Eyvah. Buradan yok, ben çıkamıyorum ben bir dakika. Ben çıkamıyorum. Ben şu an kendimi diamond kazıyormuş gibi hissettim. Tabii. Neyse öyleyim şu an. En azından taş kasayım. Ben nereden düştüm? Buradan düştüm. Şöyle sakın gelmeyin bir daha.
Hadi bakalım bir adaya gidelim artık ya. Bence yeter bu kadar taş. Gidelim. İlk şu adaya gideceğim. Şu kaktüslü adaya. Kitaplık falan var. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şöyle yapın. Bakalım ne kadar kalmış. Daha çok. Şöyle. Biraz hızlanalım değil mi ya? Hadi. Dın dın. Lan. Neyse bir şey olmaz. Dın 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 dın. Son 9, 8, 7, 6, 5 derken geldim. Ya sandık yok mu burada ya? Varmış. Lan. Sandığı açayım derken yanlışlıkla tavşan düştüm. Abi bunlar benim ne işime yarar ya? Ben niye buraya geldim ki? Su niye var burada peki? Tabii sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Oha! Şurayı gördünüz mü? Aha! Size demedim mi? Size demedim mi? Nether'a gideceğiz? Abi yeah. Ama ikinci bölüm büyük ihtimal. İkinci bölüm Nether? Abi zaten en de şalkı için hayır, pardon, End'e gitmek için Ender gözü gerekiyor. Ender gözü de o adada yok. O yüzden önce Nether'a gitmemiz lazım. Çok iyi oluyor. Çok. Şimdi abi biraz daha taş kasalım biz. Hatta videoyu durdurayım öyle kasayım arkadaşlar. Ya başlattım arkadaşlar. Lan. Ne oldu lan? Garip garip şeyler oldu. Hadi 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 hızlı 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 hızlı. Anladım ki üstten kazınca daha hızlı geliyor bak. Üstten kazıyorum. Bir de yandan kazıyorum. Yo aynı. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi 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 hadi.
Şimdi bir yarısına kadar gideriz. Bir 35 yapayım bırakacağım. Ha niye hiç gelmiyor? Ha şurada var. Bana niye hiç gelmedi? Hop tamam, bence 35 tane şimdi yeter. Şimdi gün doğuyor bu arada. Yeni bir sayfa açılıyor. Bam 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 bam. Sandık da var orada. O sandıkta çakmak taşı vardır inşallah. Çünkü demirimiz de yok. Hadi hızlı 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 yapalım. Tamam. Hadi. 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 Belki de bu bölüm gidebiliriz. Tabi çakmak taşı ve bir adet obsidyen varsa. Obsidyen yok. Ben orada ışık taşı mı var? Evet. Güzel. Bence bu odaya gelmem çok iyi oldu. Başka bloğumuz var mı? Kaktüs, tahta var. Tahta harcayalım. Zıplarım ben buradan ya. Ha zıplayamam. Dur ben zıplarım oradan. Ya sandık koyarım oraya. Geri alırım ben sonra sandığı. Ben şöyle koş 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 koş. Tamam artık zıplarım. Ve zıpladım daha. Ne diyor? Obsidyen için shop'a git diyor. Shop'ta ender gözü de var. Şimdi anladım ben. Tamam. Arkadaşlar diğer bölüm shop'a gideriz kesinlikle. Ve bu sayede obsidyen. Abi seni de bir alalım şuraya. Ya sandık gitti ya. Hoppa. Şöyle yeniden gidelim. Şimdi shop'a gitmemiz lazım. Shop'a diğer bölüm gideriz ya. Bunun altında bir şey mi var lan? Ha su.
Şöyle çıkalım. Hadi bakalım biraz da buradan yapalım. Hadi bakalım gidelim. Derken su ah be. Ben niye o tarafa gidiyorum lan? Ben taş kazıyordum. Lan abi yanmasın artık ya. Hep yanıyor. Hızlı hızlı gel şöyle. Ha. Ben böyle seviyorum ya. Hadi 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 hızlı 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 hızlı. Bayağı bir taş kazalım. Bir 2.64'lük falan. Hadi bakalım hızlı hızlı hızlı. Çok yanıyor ya. Tamam 34 tane oldu. 10, 4. Ya ben keşke odunları koymasaydım. Şimdi kazmaya ihtiyacımız var. Bizim envanterde tahta kazma yok muydu ya? Ha burada var. Tahta kazmayla yapalım. Hızlı hızlı hızlı. Tamam bence 41 tane yeter. En azından şu odaya gitmemize. Aynen bu.
Böyle arkadaşlar zengin ve fakir de çok güldüğümüz yerler oldu. <laughs> Çok saçma yerler oldu. O bölümü de izlemeyi unutmayın. Zaten bugün atarım büyük ihtimal. Veya yarın da atabilirim. Çok komik oldu gerçekten. Bazı yerlerinde güldük. Düşünün arkadaşlar. Ben evden gidiyorum. Bu evden bayağı uzaklaşıyorum. Yani zenginin evden sesi duyuluyor. <laughs> Çok komik yerler var ya. Şöyle bir iki kat yukarı çıkalım. Atlayacak mesafe bırakalım. Bu saatte daha hızlı gideriz. Lan. Ben atlayabilir miyim? O kadar mesafe bıraktım. Ah, atladım. Tamam. Şimdi. Tamam git. Bunları hemen bir alalım. Şimdi. Şu ineği bir alalım abi. Bakayım bize blok vermiş miydi? Vermemiş. Kaktüs koyalım o zaman, bir şey olmaz. Geçelim kaktüslere. Kaktüs koyulmuyor değil mi ya? Oradan sonra düşüyor mu? Yok, düşmüyormuş. Dur şimdi. Şu ağaca bir çıkalım ya bence. Ama dur. Arkadaşlar şuradan şey çıkıyor. İpek dokunuşlu elmas kazma çıkıyor. Önce bence shop'a gideriz. Dur hatta shop'a gidelim ya bu bölüm. Ama 20 dakika oldu arkadaşlar. Çok da uzatmak istemiyorum. Daha fazla bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız kesinlikle abone olmayı, like atmayı ve yorumlara yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.